Evet, B M C'de ilk maç B M C Büyükşehir Güvenlik üç üçlük skorla sona erdi. Tebrik ediyoruz. Güzel bir maçtı. Seyirci desteği yoğundu. Neler düşünüyorsunuz?
Evet, e, çok iyi olduğumuz bir müsabakada e, üç birlik gibi e, net bir skorla da öndeyken son üç dakikada iki gol yiyerek e, üç üç bitti, berabere bitti. Biz e, takımımızdan e, çok ümitliyiz. Bu sene final oynayacak takımlardan bir tanesi e, B M C'nin olacağına inanıyoruz. Bu inançla her maça <clears throat> final havasında hazırlanıyoruz. Final havasında çıkıyoruz. Bugünkü bir şanssızlık olabilir. Çok sert bir maç geçti. Artık bundan sonra maçlar sert olacak fakat buna e, futbolcuların özellikle çok daha dikkat etmesi gerekli. Çünkü yarın herkes gidip işine çalışacak. Neticede buradaki insanların hepsi işi olan, bir uğraşı olan insanlar.
Kesinlikle. En önemlisi o.
Ee, onun için biraz daha dikkatli, biraz daha sağduyulu futbol olması gerekli sahada. Bugün sert bir futbol oldu. Ee, biz e, tekrar söylüyorum, aldığımız maçı son üç dakikada sertlikle, e, faullere maruz kalarak e, verdiğimizi düşünüyorum. Ama e, önümüzdeki maçlara daha iyi hazırlanarak, dediğim gibi
Tabii kaçan net gol fırsatları da var. Hani onları da göz ardı etmemeniz lazım.
üç tane de direkten tabii dönen topumuz var.
Kesinlikle, özellikle ilk yarıda sizin kaçırdığınız goller buradan e, gözlemlendi.
Onlar e, ilk yarıda üç tane sadece direkten dönen topumuz var. Kale içinde, e, kale önünde vuramadık. E, tabii onlar eksiklerimiz, eksiklerimizi değerlendirerek daha iyi hazırlanarak önümüzdeki maçlarda e, iki maçımız var.
Olsun. Beraberlik güzel bir skor hocam. Evet.
ikide iki yaparak biz final oynayacağımıza inanıyoruz. Bu turnuva süresince bizden desteğini esirgemeyen insanlar var. Ben onların emeklerini unutamam. Başta bizim B M C yönetimi, <clears throat> daha sonra B M C çalışanları, B M C ailesi bizi hiç yalnız bırakmadılar. Bundan dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bize desteklerini devam ettirsinler. Biz e, bu sene final oynayacağımıza onlara söz veriyoruz. E, sizlere de Vizyon Spor olarak çok teşekkür ediyoruz. Bu profesyonel, e, güzel e, çalışmalarınızdan dolayı teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Başarılar diler maçlarda. Sağ olun.